Hadi dışarı çıkalım.
Benim canım hiç dışarı çıkmak istemiyor.
Benim de.
Peki dışarıda ne olup bitiyor hiç merak etmiyor musunuz?
Hadi Kara, sıra sende.
Bilgecan dede, dışarı çıkmadan bilgiyi ayağımıza getirmenin bir yolu yok mu? Bu sizin de hoşunuza gitmez miydi?
Aslında var Balkız.
Nedir?
Gazete.
Gazete mi?
Evet, elimde bir örnek olacaktı. Görmek ister misin?
Tabii.
İşte burada.
Ne işe yarar gazete?
Gazete hemen yanımızda olan veya çok uzak diyarlarda yaşanan ilginç olaylardan haberdar olmamızı sağlar.
İstesem ben de gazete hazırlayabilir miyim?
<laughs> Tabii.
Çok heyecanlı, öyle değil mi?
Ha?
Ha?
İlk haber toplama ve dağıtma gazetesi Roma Senatosu'nca milattan önce 59 yılında 2000 kopya olarak çıkarılıp tablet halinde imparatorluğun değişik köşelerine dağıtılan Acta Diurna'dır.
Ah. Ben kararımı verdim, gazete hazırlıyorum. Ama biz kağıt kullanalım.
Çok güzel bir fikir Balkız.
Peki neler yapmam gerekecek?
Öncelikle iyi bir muhabire ihtiyacın olacak.
Muhabir mi?
Evet. Gazetende haber yapmaları için meraklı kişilere ihtiyacın var.
Hı? Ha?
İşte muhabirler.
Ha?
Ha? Muhabir mi?
Biz mi?
Ama biz oyun oynuyorduk.
Misketler ne olacak?
Hadi örgülüyle Sivri'ye de haber verin. Ben de Bilgecan dededen işin ayrıntılarını öğreneyim.
Bilgecan dede.
Hoşça kalın çocuklar.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız gazete çıkarmaya?
Nereye Bilgecan dede?
Bizi yalnız bırakma Bilgecan dede.
Üzgünüm çocuklar, benim dışarı çıkmam gerek. Yapacak çok işim var.
Güle güle Bilgecan dede. Gerisini biz hallederiz.
Hoşça kalın çocuklar.
Evet, biz de işimize dönelim. Kara, sen müsabaka muhabiri ol.
Keloğlan, sen adliye muhabiri ol.
Niye Kara müsabaka muhabiri oluyor da ben adliye muhabiri oluyorum?
E sen her zaman adaleti sevdiğini söylemez misin?
Evet ama...
O zaman senin için doğru seçimi yaptık demektir. Sivri, sen de söyleşi muhabiri ol.
Söyleşi muhabiri mi?
Evet, senin gibi konuşmayı seven biri için biçilmiş kaftan. <laughs> Peki ben? Peki ben? Sen de sanat muhabiri ol Örgülü. Anlaştık. Haberlerinizi bunlara yazarsınız. E hadi, ne duruyorsunuz? Gidin artık. Hadi hadi. <laughs>
Ha?
Hadi Kara, sen de gel.
Olmaz, çalışıyorum. Ne yazık ki. Topu kıvrak bir hareketle aldı ve gol atması için takım arkadaşına verdi. Şut çekildi. Top direkten döndü. Ben olsaydım kesin atardım.
Ben nereden bulacağım şimdi haberi? Ha? Aa. Hı. Durun bakalım. Hop. Paylaşmak varken neden kavga ediyorsunuz ki? Ha? Al bakalım, bu sana. Ha? Ha? Bu da sana. Bu da haber sayılır herhalde.
Kaç yaşındasınız?
Hı?
Özür dilerim, yanlış soru. Kaç yıldır yemek yapıyorsunuz?
Ha, ne? Ha?
Bir tabak daha alabilir miyim?
Tabii. Aferin, aferin. Keşke Keloğlan da senin gibi iştahlı olabilse.
<laughs>
Ha. Ah. Hı?
Benim sorular sormam gerekiyordu ama ne soracağımı unuttum.
Hı?
Ana! Ana! <laughs> Ha? Sivri, sen ne yapıyorsun burada?
Annenle röportaj yapmaya geldim Keloğlan.
Hı?
Hı? Aa.
<laughs> Ben de tam gidiyordum.
Hı?
Yemekler?
Hı?
Görüşürüz.
Bana da yiyecek bir şeyler kaldı mı ana?
Sivri hepsini yedi.
Ha? Sivri!
Bu yaptığının sanatla ne alakası var şimdi uzun?
Eyvah!
Anneciğim.
Hı? Uzun! Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Örgülüye yardım ediyorum.
Ha, örgülüye mi? Sen ne yapıyorsun burada?
Sanatla ilgili konuşmak istemiştim.
Uzunla mı?
Evet.
Aşk olsun huysuzcuğum. Benden iyisi mi bulacaktı?
Nereden çıktı peki bu?
Balkız'ın gazetesi için.
Gazete mi? Biraz daha anlat bakalım.
Balkız, köyde olanlardan herkesin doğru bir şekilde haberdar olması için bir gazete çıkarmaya karar verdi.
Demek gazete. Gel bakalım uzun.
Hey! Haber ne olacak?
Ne yapıyorsunuz siz?
Size çok önemli haberlerimiz var vezirim.
Bizi yalnız bırakın. Neymiş anlatacaklarınız? Dinliyorum.
Balkız gazete çıkarıyor.
Balkız gazete çıkarıyor.
Gazete mi?
Evet, köyde yaşanan önemli olaylarla ilgili yazılar yazıyor. Benimle ilgili bir haber yaptı.
Demek önemli olaylarla ilgili yazılar yazıyor. Biz bunu niye daha önce akıl edemedik?
Ha? Hı. Hı.
Gelin bakalım, daha yapacak çok işimiz var.
Biriniz bile haber yapamadınız mı yani?
Ay.
Sivri.
Ne yapayım? Yemekleri görünce ne soracağımı unuttum.
Ben haber yapmak için yanlış kişiyi seçmişim.
Ben de futbol topunu görünce...
Üzülme Balkız. Daha iyisini yapacağız, söz veriyorum.
Belki de boyumuzdan büyük işlere kalkışmışızdır.
Hayır, sadece acemiydik. Gelecek sefere iyi olur.
Ha? Ha?
Ha?
Ne işin var burada kara vezir?
Alın da gazete nasıl hazırlanırmış görün.
Siz de mi gazete çıkarttınız?
Ha?
Evet.
Kara vezir devleri alt etti. Uzun dünyanın en büyük meyvesini buldu. Huysuz hazine sandığı buldu. Tebrik ederim Kara Vezir.
Hadi gidelim.
Özür dileriz Balkız. Özür dilemenize gerek yok arkadaşlar. Ha? Ne oluyor? Deprem mi oluyor yoksa?
Bana da yer aç örgülü.
Şimdi anlarız. Ne oluyor?
Bunu kim yazdı söyleyin çabuk.
Durun bakalım.
Bunu siz mi yazdınız?
Hı?
Burada yazanlar doğru değil.
Öyle mi Kara Vezir?
Birazcık abartmış olabilirim.
Ben de.
O zaman doğrusunu anlatın bakalım.
Buldum! Buldum! Altın buldum!
Aa, buldum, buldum.
Haber yapmanın temel ilkesini unutmuşsunuz siz.
Neymiş o?
Dürüstlük ve tarafsızlık.
Bizi küçük düşürdünüz.
Derhal bu durumu düzeltin yoksa...
Bilmiş bilmiş konuşmam bizi bu durumdan kurtarmıyor ne yazık ki küçük hanım.
Aslında bu durumu çözmenin bir yolunu biliyorum. <laughs>
Alın, alın çekinmeyin. Alın da beni bu işten bir an önce kurtarın.
Devlerin ve insanların yüzyıllarca süren dostluğu.